Merhaba değerli arkadaşlar, değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Şu anda konumu çok güzel bir yerdeyiz. Köşe konumdayız değerli arkadaşlar. dört artı bir, dört artı bir özel otoparklı, özel yüzme havuzlu, tamamen müstakil sayılabilecek. Normalde ikizdir. Tabii köşe konumdayız. Yani şu anda üzerinde bulunduğum cadde, caddenin hemen alt tarafında da gene yolumuz mevcut. Giriş kapısının önündeyiz. E, tabii burada e, şöyle bir şey var. Sürgülü kapı koymuş. Yani elektrikli de yapabilirsiniz. Aynı zamanda tesisatı kurulmuş. Bir de yaya giriş kapısını koymuş. Burası otopark alanımız değerli arkadaşlar. Otopark alanımız. Tabii devam ediyoruz. Arabanızı buraya park ediyorsunuz. Hemen karşı tarafta da hemen gördüğünüz üzere bir toprak alanı bırakmış. İki tane ağaç koymuş. Tabii ısı pompamız burada. Didim'de malumunuz doğalgaz olmadığı için ısı pompası, yani elektrikle e, kalorifer tesisatları döşenmiş. E, o şekilde ısınabiliyorsunuz. Yani ısınmayı o şekilde sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla e, en yakın zamanda da zaten e, kalorifer, e, doğalgaz gelecek. Kaloriferi dilediğiniz şekilde bağlayabiliyorsunuz. Çünkü altyapısı tamamen bitmiş. Devam ediyoruz. Burada ne var? Burada bir kapımız var değerli arkadaşlar. Bu kapı ne işe yarıyor? Onu da söyleyeyim. Depo olarak ben şimdi açmak istemiyorum. Gerekirse ufak bir bahçe alanımız var. Kazma kürek işinizi buraya yerleştirirsiniz. Havuz alanımız var. Havuz alanının ekipmanlarını, yani süpürgesini vesairesini buraya depolayabiliyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz. Devam ediyoruz. Otoparktan çıktıktan sonra burada da güzel bir e, gene e, bahçe tarzında. Tabii çim yapılmamış. Güzel e, begonvan gülü dediğimiz gül yapmış. İşte limon ağacı var, şeftali var. Güzel bir şekilde dekor etmiş. altmışa altmış yarım at şeklinde kalebodur döşenmiş değerli arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü havuz alanımız var. Gördüğünüz üzere e, burada altı metreye e, hemen hemen e, dört metre gibi e, tarzında bir yüzme havuzumuz var. Tabii savaklı sistemle yapılmış. Aynı zamanda denge deposu ve motor dairesi mevcuttur. Binanın dış cephesi gayet güzel, kaliteli bir şekilde yapılmış. Tabii bunun gece görüntüsü daha iyiydi. E, tabii biz gündüz çalışıyoruz. Hakikaten çok yoğun bir çalışmamız var. E, Hülya Hanım Almanya'dan annesini babasını Malatya'dan göndermişti. iki üç gündür yoğun bir şekilde onlara çalışma yaptık. Bugün kendilerine güzel bir dublex verdik. E, güle güle otursunlar. Tabii tapu sürecindeyiz. Dediğim gibi dört artı bir, dört artı bir güzel bir villa sunumu için geldik. Hemen giriş kapısının önündeyiz. Yani çelik kapının önündeyiz. Tabii burada yirmi santim yüksekliğinde bir sahanlık alanı yaratmış. Dediğim gibi dış cephesini gayet ses ısı yalıtımı yapmış. Granit boya kullanılmış. Gayet güzel açık renk düşünülmüş. Çelik kapıdan içeri giriyoruz değerli arkadaşlar. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde bir hol alanımız var. Aynı zamanda ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Ben videoya başlarken ayrı mutfak dememiştim. E, koridor alanını görüyorsunuz. Koridor alanında e, gün ışığı Renginde güzel led ışıklar verilmiş, spot lambalar verilmiş. Gayet geniş bir koridora sahip. Tabii mutfak çok önemli, çok hassas. Hemen mutfak kısmına girelim. Mutfaktan biraz bahsedelim. Sinan kardeşim hemen şöyle bir geç içeriye. Gördüğünüz üzere mutfaktaki kapımızı kapattığımızda buzdolabı yerimiz, fırın yeri, mikrodalga yeri, çimstondan tezgahımız mevcut değerli arkadaşlar. Siyah granit tezgahımız var. Alın kısmında da gene siyah düşünülmüş. Çizilmeyen malzemeden, yani lake malzemeden güzel bir mutfak dolabı çizimi yapmış. Aynı zamanda bulaşık makinesi yerimiz burada. Hemen burada da set üstü ocağımız ve davlumbaz yerimiz mevcut. Mutfağımız gayet güzel, gayet ideal. Ee, dediğim gibi bütün kalorifer tesisatlarımız döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Altyapısı tamamen hazır, hiçbir problem yaşamazsınız. Salona girmeden önce, salona girmeden önce şurada merdivenin yanında bir el yüzü yıkama yerimiz mevcut değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Temizliği yapıldı. Ben kaloşsuz girdim. Ee, yani gayet güzel, gayet şık bir şekilde tasarlanmış. Şimdi salon kısmına geçiyoruz değerli arkadaşlar. yüz yirmi altmış açık renk porselen seramik döşenmiş. Tavandaki e, led ışıkları gördüğünüz üzere mavi, yeşil, sarı, kırmızı renkte çevirebiliyorsunuz. Şu anda böyle yanıyor ama sabitleyebiliyorsunuz. Orta yere çok güzel e, dekoratif, otantik bir e, avize yerleştirilmiş. Hemen Sinan'ın arka tarafında da güzel bir televizyon ünitesi düşünülmüş. Gene e, led ışıklarla güzel bir görüntü yapmış. Tabi binanın üst cephesinde de değerli arkadaşlar e, kamera sistemleri kurmuş. Kamera sistemleri müşteriye ait. Buradan da havuz başına çıkış için bir Fransız bir sürgülü kapı vermiş. Alt kapı, katımız bu şekilde. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. dört artı bir ayrı mutfak, güzel bir villadan, villanın tanıtımını yapıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru çıkarken gördüğünüz üzere gayet güzel kaliteli basamaklar yapılmış. Aynı zamanda antresit renginde kare korkuluklarımız mevcut gördüğünüz üzere. Burada da spotlanmalarımız mevcut. Merdiven aydınlatması için de çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Yoğun bir şekilde lambalar yerleştirilmiş. Yukarıya çıktığımızda bir hol alanımız var. Yani koridor alanımız var. Genişçe bir koridorumuz. Gördüğünüz üzere koridorda da e, gene gün ışığı led ışıklarımız mevcut. Spot lambalardan bahsedelim. Spot lambalarda isterseniz beyaza, isterseniz mavi renge e, çevirebiliyorsunuz. Hemen karşı tarafımızda bir banyo alanımız var. Banyo alanımızda duşakabinimiz eksik değerli arkadaşlar. Onlar ancak hızlı bir şekilde yapıyoruz. Buraya bir duşakabinimiz gelecek değerli arkadaşlar. yüz yirmiye yüz yirmi de bir duşakabinimiz gelecek. Klozet alanımız burada. E, vitra malzemeden e, rezervuasını, e, bütün klozetlerini, e, lavabolarını vitradan kullanmış şu anda. Markayı da görebiliyorsunuz. Kaliteden ödün vermemiş arkadaşımız. Tabii güneş enerjisi tesisatlarımız var ama burada da termosifon tesisatları da yerleştirilmiş. İstenilirse kapalı havalarda termosifonu devreye koyar. Burada sıcak suyunuzu karşılayabilirsiniz. Karşı tarafa da güzel bir beyaz Hilton dolabı yerleştirilmiş. Üzerine seramik evye, gene etajer, ayna gayet güzel, gayet şık bir şekilde tasarlanmış gördüğünüz üzere. Bir de spotlanma verilmiş. Aynı zamanda tavanda da prizi mevcut.
Değerli arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Odalara girmeden e, bir genel banyomuz daha var. Hemen Sinan kardeşim göstersin. Koridor kısmında ikinci genel banyomuz var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere son derece şık, güzel bir şekilde tasarlanmış. Hemen İlk yatak odasına geçiyoruz değerli dostlar. İlk yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere e, panjur sistemlerimiz mevcut. Hemen açmaya çalışıyorum. Evet. Panjuru açıyorum. Tavan yüksekliği gayet ideal, gayet güzel. Led ışıklar verilmiş, spot lambalar verilmiş. Aynı zamanda ortaya tekli avize, yola cepheyiz. Manzarası da yukarıda. Yani şu Sinan şöyle bir gösterebilir misin? Arabanın park ettiği yerden karşı binaya kadar önümüz açık. Yani büyük bir caddeye cepheyiz değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde. Hemen ikinci odaya geçiyoruz. İkinci odaya geldiğimizde gene son derece modern bir şekilde düşünülmüş. Yani lake süpürgelikler, laminat parkeler, vavyen tarzında, vavyen tarzında yatak başları düşünülmüş. Üzerine iki tane aplik lamba yerleştirilmiş. Gardırobu istediğiniz şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Hemen karşı tarafımızda da bir Fransız balkonumuz var. Aynı zamanda e, bir de normal bir balkonumuz var. Balkona çıkış var. Bu gördüğünüz yerde normal ışık aydınlatma için Fransız balkon dediğimizde balkon tarzı. Öbür tarafta da balkona masa sandalye atabilirsiniz. Çok da rahat edebiliyorsunuz. Şimdi üçüncü yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odamız da fevkalade geniş, ferah, rahat bir şekilde. Dediğim gibi gene led ışıklar, spot lambalar, gene yatak başlarında vavyen tarzında yapılmış. Hemen ışıklarını yaktırayım. Gördüğünüz üzere gayet ideal bir şekilde düşünülmüş. Hemen burada Fransız balkonumuz var. Dediğim gibi köşe başındayız, köşe konumundayız. Yani yan komşuyla hiçbir şekilde bir alakamız yok. Burada da ışık aydınlatma için güzel bir Fransız balkon verilmiş. E, demir ferforjelerle dekore etmiş. Üzerine de ahşap küpeşteler yerleştirilmiş. Buradan da gene normal ilk baktığımız balkona çıkışımız mevcut değerli arkadaşlar. Alt katımız bu şekilde. Şimdi üst kata çıkacağız. Yani müştemilat kısmına çıkacağız. Tabii Miraç Emlak olarak biz gerçekten yani istiyoruz ki günde üç tane, dört tane, beş tane video atalım. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Ayrı ayrı herkese çok teşekkür ediyorum. Kısa sürede Miraç Emlak gerçekten marka oldu değerli dostlar. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarı doğru çıkarken gene kare korkuluklarımız mevcut, spot lambalarımız mevcut, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Yukarıya çıktığımızda gene geniş bir holumuz var. Yani geniş bir koridorumuz var. Tabii koridor yatak odasına girmeden direkt terasa çıkışımız var değerli arkadaşlar. Terasa varmadan da üçüncü genel banyomuz var. Hemen Sinan kardeşim şöyle bir göstersin. Duşakabinler eksik. Diğer kalan kısımlarda hiçbir eksiğimiz yok. Hilton dolabı, klozet, çamaşır makinesi vesaire hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi terasa çıkmadan, terasa çıkmadan şöyle dördüncü yatak odasının içerisine giriyoruz. Dördüncü yatak odasının içerisine girdiğimizde son derece geniş, ferah, güzel bir yatak odası değerli dostlar.
Gördüğünüz üzere ışık aydınlatma için burada bir pencere yerleştirilmiş, led ışıklarımız mevcut, spot lambalarımız mevcut. Son derece geniş, ferah bir yatak odası. Yatak odasından da direkt terasa çıkışımız var. Yani iki tane teras çıkışımız var. Gördüğünüz üzere doksana doksan mermer görünümlü porselen seramik döşenmiş teras kısmına. Tabi karşı tarafta gördüğünüz üzere bunun gibi pergüle alanı yapabilirsiniz. Katlanır cam yapabilirsiniz. Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. Ee, Adnan Menderes Bulvarı'nın tam üzerindeyiz değerli arkadaşlar. Karşı tarafta Sinan kardeşim gösteriyor arabaların geçtiği yerde. Adnan Menderes Bulvarı, e, İnönü Bulvarı ve Ege Caddesi'nin tam ortasında bir noktadayız. Peki deniz mesafesini sorarsanız bu güzel villanın denize mesafesi Mavişehir'e değerli arkadaşlar. Mavişehir'e bir buçuk, bir buçuk kilometre, Altınkum Halk Plajı'na beş kilometre mesafededir. Bugün sizlere üç, dört artı bir ayrı mutfak, üç banyo, dört W C'den oluşan köşe konumunda özel otoparklı, özel yüzme havuzlu hakikaten güzel bir villa sunumunu yaptık. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım siz değerli izleyicilerimiz de beğenmişsinizdir. Tabii fiyatı merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin T L. Değerli arkadaşlar üç milyon yedi yüz elli bin T L. Elbette bu liste fiyatı. Ee, pazarlığa açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.